Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Akçakale'de teröristlerden alçak saldırı. 3 askerimiz şehit oldu. Milli Savunma Bakanlığı, Akçakale'de teröristlerin saldırısı sonucu 3 askerimizin şehit olduğunu açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada şunlar kaydedildi. Akçakale Şanlıurfa hudut hattında 8 Ocak 2022 tarihinde teröristlerce döşenen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu 3 kahraman silah arkadaşımız Piyade Teğmen Murat Alyakurt, Piyade Sözleşmeli Er Ertuğrul Ulupınar ve Piyade Onbaşı Enes Koç şehit olmuştur. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve Türk Silahlı Kuvvetleri ile aziz milletimize başsağlığı dileriz dendi. Edinilen bilgiye göre Suriye sınırında yer alan Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesi 3. Hudut Alay Komutanlığı'na bağlı Gültepe Hudut Karakolu sorumluluk bölgesinde bir patlama meydana geldi. Askeri aracın geçişi sırasında teröristler tarafından sınır hattındaki menfeze yerleştirilen el yapımı patlayıcı infilak oldu. Sınır hattındaki güvenlik duvarının da yıkıldığı patlamada 3 asker şehit, 1 askerse yaralandı. Yaralı asker Akçakale Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.